Ben diyorum ki artık sizin sesinizi bir duyalım. Sizi stüdyomuza alalım. Seyirci telefonlarına başlayalım. Ne dersiniz hocam?
İyi olur, iyi olur.
0212 333 33 70 ve 71. Canlı yayın telefon numaralarımız. Musa Bilgiç hocam biraz sonra cuma duası yapacak. Hepinizi davet ediyoruz. Bakalım ilk seyircimiz nereden arıyor bizi? Alo. Alo.
İyi günler.
Hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Buyurunuz.
Sizin de cumanız mübarek olsun, hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Buyurun.
Ben 10 senedir kayınvalidemle beraber oturuyorum.
Tamam.
Kırsal kesimde oturuyorum. Kayınvalidemle kayınbabam 70 küsür yaştalar. 2-3 sene önce bize 2 ineğimiz vardı.
Sesi duyalım.
Kayınbabam dedi ki bakarsanız bakın, bakmıyorsunuz satacağım dedi. Eşim de dedi bakarım dedi.
Hı.
Şu anda bizim o 2-3 ineğimiz şu anda 8-10 tane yaptık biz baka baka emek vere vere. Kayınvalidem bir saat olduğunda işte diyor ki ben mal ver, size adam ettik. Bizim sayenizde adam oldunuz. Ben 10 tane şu anda hayvanımız etinden, sütünden yoğurt mayalayarak evir elde ediyoruz. Ondan ben sadaka vermek istiyorum. Birilerine, ihtiyaç sahiplerine vermek istiyorum. Kayınvalidem de diyor ki benim iznim olmadan veremezsin. Bana soracak. Rızam varsa verirsin, rızam yoksa veremezsin diyor.
Hmm.
Ben dedim ki kendi rızanızla hayvanları bize verdiniz. Biz de daha emek vere vere bu hale getirdik. Mal bizim midir, kayınbabam mıdır? Hocama sormak istiyorum. Bir de bunun yoğurdunun sütüne biz ilgileniyoruz. Kesinlikle kaynanam, kayınbabam hiçbir emek vermiyor, dokunmuyorlar. Ben kendi sormadan verebilir miyim?
Peki. Hocam kayınvalidesinin hayvanları varmış, koyunları.
Tam anlayamadım. Evet.
Onlar inek mi?
İnek hocam, koyun değil, inek.
Özür dilerim. <laughs> Pardon. Çok affedersiniz. İnekleri varmış. Onu şey yapmışlar, bakmışlar çok küçükken.
Hı hı. Hı hı.
Bu inekler tabii onlar çok güzel bakınca hepsi süt vermeye başlamış.
Hmm.
Ondan yoğurt yapıyorlarmış. Bir kazanç da geliyor.
Evet.
Bunlar bu kazanç da çoğalınca çift olarak demişler ki karı koca, hani bir kazancımız da çoğaldı, biz sadakamızı verelim.
Hmm.
Kayınvalide de demiş ki zinhar bana haber vermeden bu sadakayı veremezsin. O inekler benim. Hanımefendi de diyor ki inekler senin ama ineğe biz baktık.
Evet. Şimdi bizim inancımızda mülkiyet esastır. Yani biliyorsunuz artık ineklerin de nüfus cüzdanı gibi kayıtları var. Kimin üzerine kayıtlıysa kulak şeyi de diyoruz ya, kulakta.
Tamam, inek kayınvalidenin üzerine ama ona bakan gelin.
Şimdi böyle kayınvalideye şöyle demek lazım.
O zaman baksın kendi ineklerine.
Şöyle demek lazım. Madem ki tasarruf yetkisi vermiyor, malında tasarruf yetkisi sahibine aittir. Eğer bu geline ve oğlana tasarruf yetkisi vermiyorsa o zaman bunlar diyecekler ki sen o zaman bize bakım ücreti ver, biz oradan verelim sadakamızı diyecekler.
Güzel.
Tabii. Madem
Kira gibi yani ya da maaş gibi.
tabii. Şimdi tasarruf yetkisi kaynananın üzerinde. Yani ne deniyor ona? Kulak şeyi deniyor. Bu rakam yazıyor ya hayvanların. Tarım Bakanlığı. Her hayvanın numarası var şu anda. Ne zaman doğmuş?
Tamam hocam tamam da o zaman otursun kayınvalide kendisi baksın. Ya hem bunlara baktırıyor.
Tabii. Evet.
Peki ben o kayınvalideye şimdi soruyorum. Madem bu gelin bu kadar ineklere güzel bakmış. <coughs> Onlardan çok güzel tereyağı, süt, yoğurt elde ediyorsunuz. Şey de çoğalmış, kazanç da çoğalmış. Ben de kayınvalideye soruyorum. E sen niye vermiyorsun sadakanı?
Tabii yani kayınvalideye buradan diyelim ki anneciğim bak kaynana olmuşsun.
Hocam daha yumuşatıyor tabii. <laughs>
Kaynana olmuşsun. Yani çocuğun var, gelinin var, torunların var, bu kadar malın var. Şu gelindeki, oğlandaki duyarlılık inşallah sende de olsun.
Amin.
Cenab-ı Allah'ın sana verdiği bu güzelliklerden, bu zenginlikten varlıklı olmayanlara, muhtaç olanlara, süt alamayanlara, yağ alamayanlara sadaka olarak vermeni şiddetle tavsiye ediyoruz. Mahallenizde vardır mutlaka yoksul insanlar. İnşallah kalbine yumuşama gelsin, merhamet gelsin de sadakanı, zekatını güzelce verirsin.
Evet. Bir de bak ne kadar şanslısın. Bu devirde hangi kayınvalide, hangi gelin ineğe bakar?
Değil mi?
Değil mi? Kendimize zor bakıyoruz. Bir de sen ineklerine bakıyor, çoluk çocuğa bakıyor yani.
Evet.
Değil mi? Sen al o gelini baş tacı yap.
Evet. Böyle gelin bulmuşsun.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Daha ne istiyorsun?
Gelin ne istiyor? Sadaka vermek istiyor. Ayol koluna bilezik mi istiyor? Evine mobilya mı istiyor?
Ya.
Bu gelin sadaka vermek istiyor. Benim öyle gelinim olsa baş tacı yaparım onu.
Değil mi? Canını verirsin.
Vallahi canımı veririm hocam ya. Ne demek sen evinde oturacaksın.
Ya işte.
Hayvanların en güzel şekilde bakılacak. En güzel şekilde para kazanacaksın. Gelinin dinen bir şey istiyor. Diyor ki yani anne evet paramız çoğaldı diyor.
Evet. Sevaba girelim diyor.
Sevaba girelim diyor. Sen diyorsun ki zinhar olmaz. İyi o zaman günah da senin olsun.
İşte. Gelin cömert, kaynana cimri.
Heh. Daha nasıl özetlenebilir?
Evet.
Kayınvalide bizi izliyorsa
Allah ıslah eylesin.
evet. Hangi cimri bu dünyadan giderken neyi götürebildi? Değil mi hocam?
Yani inekleri mi götürecek yanında?
Cimrinin cebi var mı?
Yok.
Kefenin cebi var mı?
Yok.
E ne götüreceksin öbür dünyaya? Hiçbir şey götüremiyorsun ki.
Yıllar önce bir okulun şeyine katılmıştım. Müsamere mi deniyor? Çocuklar çok zeki oluyor. Öyle bir şey yapmışlar. Kefen defilesi duydun mu?
Kefen defilesi mi? Tövbe estağfurullah.
<laughs> Bir tane kefen yapmışlar, cebi var.
Evet.
Zenginler için.
Oo.
Bir tane kefen var, rütbeleri var.
Manidar.
Böyle dünyada böyle çok böyle ben şuyum ben buyum diye hava atanlar var ya.
Manidar.
Rütbeli kefen. Çok hoşuma gitti. Çocukları tebrik ettim.
Tövbe estağfurullah. Yani kefen dediğimiz şöyle beyaz değil mi hocam?
Yani aslında ders veriyorlar yani. Kefen dediğin 5 metre bez parçası, sarılıyorsun, yok.
Sarılıyorsun gidiyorsun. Cebiniz yok yani.